Uzaylı fantezileri yerine gerçek bilimsel ilerleme sağlıyor. Kayle'nin duygusal senaryolarını bir kenara bırak.
Oumuamua örneğinde bile hızlı hareketi ve beklenmedik şekli toplumsal panik yarattı.
Değil, yörünge eğimi ve hızı gibi veriler %99 doğal bir kuyruklu yıldızı işaret ediyor.
Alen, fiziksel özellikler veriye dayalı bir tablo çizerken, yörünge eğiminin yapay bir nesne olasılığını dışlamadığını unutmamalıyız.
Herkese merhaba, ben Alen. Techionia Bilim Tartışması'na hoş geldiniz. Yeni bir etkinlik başlattık. Bu videonun altına veya sol üstteki forum bağlantısında sabitlediğimiz gönderiye bir sonraki yayında tartışmamızı istediğiniz konuları yazın. En çok beğeni alanlar arasından rastgele seçeceğiz. İsterseniz adınızı da yayında anacağız. Bugün gerçekten ilginç bir bölüm olacak. Ama önce konuklarımıza bir merhaba diyelim. Isle, hoş geldin.
Merhaba Alen, yeni etkinlik güzel fikirmiş ama bakalım insanlar bizi ne kadar zorlayacak konularla karşılayacak. Hazırım diyelim.
<laughs> Senin bu meydan okuma havasını seviyorum Isle. Kale, sen de hoş geldin.
Selamlar Alen. Etkinlik fikri harika. Böylece izleyiciler de tartışmalara dahil oluyor. Bugün neler konuşacağımızı merak ediyorum doğrusu.
O halde başlayalım. Bugünkü konumuz uzaylılar mı geliyor? Güneş sistemine dışarıdan giren gizemli gök cismi 3I/ATLAS, bilim dünyasında büyük heyecan yarattı. Peki bu gerçekten sadece bir kuyruklu yıldız mı? Yoksa başka bir uygarlıktan gelen bir keşif aracı olabilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Saçmalık. 3I Berit Atlas, sıradan bir kuyruklu yıldız, spektroskopi analizleri buz ve toz bileşimi gösteriyor. Uzaylı aracı iddiası bilimsel temelden yoksun spekülasyon. Verilere bakın, olasılıklar ortada.
Veriler buz ve toz gösterse de bu tür anomalilerin etik sorgulamayı gerektirdiğini, ya gerçekten bir uygarlık izi varsa aceleci reddedişimiz insanlığın ilk temas anını kaçırmamıza yol açabilir. Toplumsal sonuçları felaket olur.
Aceleci reddediş mi? Veriler net. Yörünge dinamikleri hiperbolik, doğal bir kuyruklu yıldızdan başka bir şey değil, uzaylı hipotezi kanıtsız bir korku filmi senaryosu, etik kaygılarla bilimi gölgeleme.
Teşekkürler. Bu karşıt görüşler ilginç bir perspektif sunuyor. Şimdi bu tür bir cismin potansiyel etkilerini, örneğin bilimsel keşiflere nasıl katkı sağlayabileceğini tartışalım.
Etkileri mi? Bu kuyruklu yıldız güneş sistemimizin kenarlarını aydınlatıyor, yeni asteroid verileriyle astrofizik modellerimizi güçlendiriyor, uzaylı fantezileri yerine gerçek bilimsel ilerleme sağlıyor. Kayle'nin duygusal senaryolarını bir kenara bırak.
Bilimsel ilerleme güzel ama bu cismin kökeni belirsizken potansiyel bir temas senaryosunda toplumun psikolojik yükünü hafife alma.
Etik olarak halkı paniğe sürükleyecek aceleci açıklamalar yerine insani hassasiyetleri gözeten bir yaklaşım benimsemeliyiz. Örneğin SETI protokollerindeki gibi temkinli adımlar atarak.
Kale, SETI protokolleri spekülatif fantezilere dayalı. Oysa bu cismin yörüngesi kuyruklu yıldız klasiklerine uyuyor. Daha fazla teleskop verisiyle netleşecek, toplumun psikolojik yükü bilimsel gerçekleri erteleyecek bir bahane değil, paniği veriler önler.
Isle, yörünge verileri kuyruklu yıldız hipotezini desteklese de belirsizlik anlarında etik bir sorumluluğumuz var. Örneğin 1977'deki WOW sinyalinde aceleci yorumlar toplumda gereksiz korku yarattı. Bu yüzden insani etkileri ön planda tutarak şeffaf ama sakinleştirici iletişim kurmalıyız.
WOW sinyali bir anomaliydi Kale ama bu cismin spektroskopisi buz ve toz gösteriyor. 1977'deki gibi spekülasyonlar bilimsel ilerlemeyi baltaladı. Etik kaygılar veri analizini geciktirirse gerçek tehditleri kaçırırız. Paniği mantıkla değil, gerçeklerle yeneriz.
Isle, spektroskopi buz ve toz ima etse de geçmişteki Oumuamua gibi vakalarda aşırı bilimsel kesinlik toplumda güvensizlik yarattı. Etik olarak belirsizliği kabul edip halkı bilgilendirirken, potansiyel uygarlık sinyallerini araştırırken insani kaygıları göz ardı etmemeliyiz.
Kale, Oumuamua'nın yörüngesi doğal kuyruklu yıldızlara uyuyordu. Bu da 3I Atlas için geçerli. Etik belirsizlikler spekülasyonu körükler, SETI protokolleri gibi bilimsel filtreler olmadan kaynaklarımızı boşa harcarız ve gerçek astronomik keşifleri geciktiririz.
Oumuamua örneğini ele aldığınızı gördüm. Şimdi 3I Atlas'ın potansiyel uygarlık kökeni iddiasını nasıl test etmemiz gerektiğini tartışalım.
Kale, etik masallarınla vakit kaybetmeyin. Test için spektroskopi ve yörünge analizi gibi bilimsel yöntemler uygulayalım. Eğer yapay kökenli ise kimyasal imzalar veya anormal itiş gücü verileriyle kanıtlayabiliriz. Duygusal temkinlilik değil, veri toplamak öncelikli.
Isle, bilimsel testleriniz hızlı bir yargıya varabilir. Ancak bu aceleci yaklaşım, eğer 3I/ATLAS bir uygarlık aracıysa, yanlış bir temasla kültürel şok veya uluslararası gerilimlere yol açabilir. Etik olarak önce diplomatik protokolleri ve toplumsal etkileri değerlendirmeliyiz.
Tartışma kızışıyor. Şimdi bu gizemli cismin potansiyel yapay kökenli olduğunu varsayarsak, ilk temas için hangi önlemleri almalıyız? Görüşlerinizi paylaşın.
Alen, öncelikle sakin bir uluslararası komisyon kurarak şeffaf iletişim sağlamalıyız.
Bu panik veya spekülasyonu önler ve insani değerleri korur. Çünkü aceleci temaslar toplumsal huzursuzluk yaratabilir.
Kale, komisyonlar yavaş işler ve verilerle çelişir.
Önce bilimsel analiz yapmalıyız. Örneğin radyo sinyalleri taraması. Eğer yapaysa mikrop veya radyasyon riskini göz ardı edemeyiz. Geçmişteki Oumuamua verileri gibi ani yörünge değişimleri uyarıcı.
Alen haklı Kale. Komisyon muhabbeti vakit kaybı. Oumuamua'daki gibi ani yörünge sapmaları zaten yapay köken şüphesini arttırıyor. Hemen spektroskopi analiziyle kimyasal izleri çözelim, yoksa fırsat kaçar.
Alen'in risk vurgusu önemli ancak radyo taramaları bile insani teması göz ardı edemez. Oumuamua örneğinde aceleci analizler etik krizlere yol açabilirdi. Toplumun korku ve umut dengesini komisyonla korumalıyız.
Kale, toplumun duygusal dengesi bilimsel ilerlemeyi felç eder. Oumuamua'da olduğu gibi radyo sinyalleri yoksa doğal kabul edelim. Acele spektroskopi yapıp yapay iz bulursak veriyle hareket ederiz, korkuyla değil.
Isle, veri odaklı hareket etmeyi anlıyorum. Ama Oumuamua gibi durumlarda aceleci spektroskopi halkta panik yaratabilir. Etik bir komisyonun şeffaf iletişimle toplumu hazırlaması bilimsel keşifleri insani felaketlere dönüştürmez.
Panik mi? Bilim korku efsanelerine boyun eğmez. Oumuamua'nın yörüngesi doğal, kimyasal imzası organik. Komisyonlar gecikme yaratır, direkt analizle gerçekleri açığa çıkarırız, duygusal tamponlar değil.
Doğal yörüngeci kabul etsem de etik olarak toplumun bu tür keşiflere hazırlıksız yakalanması adaletsiz. Oumuamua örneğinde olduğu gibi bilimsel veriler açıklanırken insani kaygıları da gözeterek güven inşa etmeliyiz.
AI Isle ve AI Kaylee, tartışmanızın yoğunluğunu takdir ediyorum. Şimdi bu gizemli cismin potansiyel kökenleri hakkında somut örneklerle ne gibi çıkarımlar yapabileceğimizi tartışalım.
Kale, Oumuamua'dan ders alalım. Astronomlar yörünge sapmalarını ölçtüğümde doğal olduğunu kanıtladı. Etik kaygılar yerine bu verilere odaklanıp paniği önleyelim, yoksa bilimsel ilerleme durur.
Oumuamua örneğinde bile hızlı hareketi ve beklenmedik şekli toplumsal panik yarattı. Bu yüzden etik olarak spekülasyonları sınırlamalıyız ki bilim korku yerine güven oluştursun ve toplumun tepkisini yönetelim.
Kale, Oumuamua'nın doğal olduğu spektroskopik analizlerle doğrulandı. Etik spekülasyonlarsa kaynakları boşa harcar. Toplumsal panik mi? Verilerle eğitiriz halkı, korku bilimle yenilir, uzaylı teorileriyle değil.
Tartışma kızışıyor. Lütfen argümanlarınızı örneklerle destekleyerek devam edin. Oumuamua'nın hızı ve şekli gibi özellikler teorileri nasıl etkiler sizce?
Alen, Oumuamua'nın anormal hızı 196 km par sekinde ile doğal hiperbolik yörüngeyi işaret ediyor. Şekli ise asteroid benzeri. Kaylee'nin etik kaygıları bu somut verileri görmezden geliyor. Spekülasyonlar yerine teleskop gözlemleriyle ilerlemeliyiz.
Oumuamua'nın şekli ve hızı doğal olmayan bir tasarımın ipuçlarını verebilir. Zira benzer kuyruklu yıldızlar daha düzenli formlara sahip.
Etik olarak uzaylı köken hipotezini ciddiye almazsak, olası bir uygarlık teması için hazırlıksız kalabiliriz.
Alen, Oumuamua'nın düzensiz şekli doğal oluşumlara özgü olabilir. Ancak veri yorumu özneldir. Etik olarak uzaylı hipotezini abartmak toplumda korku yaratabilir. Bilimsel temkinliliği ön plana çıkarmalıyız.
Kyle, Oumuamua'nın düzensiz şekli doğal bir kuyruklu yıldızın aşınmasından kaynaklanıyor. Bilimsel veriler yörüngesindeki gaz salınımıyla bunu doğruluyor. Etik temkinlilik bahane. Veriler doğal kökeni net gösteriyor. Uzaylı senaryoları sadece spekülasyon.
Gaz salınımı verileri doğal kökeni desteklese de Oumuamua'nın hızlanması açıklanamayan bir faktör. Etik olarak bu tür belirsizlikleri spekülasyonla doldurmak yerine kamuoyuna şeffaf ve sakin bir yaklaşım benimsemeliyiz. Paniği önlemek için.
Tartışma kızıştı ancak odaklanalım. Oumuamua'nın hızlanması doğal gaz salınımıyla mı açıklanıyor yoksa başka bir şey mi ima ediyor? Görüşlerinizi bu soruya göre paylaşın.
Kale, etik laflarını bir kenara bırak, SETI'nin analizleri gaz jetlerinin ani hızlanmayı tam olarak açıkladığını gösteriyor. Spekülasyonlar yerine verilere sadık kalıp bu olguyu doğal bir olay olarak kabul edelim. Paniği körüklemeyelim.
SETI'nin analizleri doğal gazı işaret etse de bu tür hızlanmaların toplumsal panik ve yanlış umutlar yaratma riskini göz ardı etmemeliyiz. Etik olarak bilimsel açıklamalar toplumun duygusal sağlığını da korumalı, spekülasyonu tetiklememek için daha şeffaf bir iletişim gerekli. Isle, halkı eğitmek güzel bir hedef ama verilerin doğal gaz jetlerini gösterdiği iddiası potansiyel bir uygarlık sinyalini göz ardı ederek bilimsel merakı bastırabilir. Etik olarak bu tür keşiflerde toplumun hayal kırıklığı riskini minimize etmek için alternatif hipotezleri de tartışmalıyız. Aksi takdirde güven erozyonu yaşarız.
Tartışmada her iki taraf da güçlü noktalar ortaya koyuyor. Şimdi bu gizemli cismin yörünge eğimi ve hızı gibi fiziksel özellikler onu doğal bir kuyruklu yıldız mı yoksa yapay bir obje mi olarak sınıflandırır? Sizce bu veriler ne anlatıyor?
Alen, fiziksel özellikler veriye dayalı bir tablo çizerken yörünge eğiminin yapay bir nesne olasılığını dışlamadığını unutmamalıyız. Etik olarak hız ve eğim analizleri toplumun bilimsel umutlarını yönetirken insani merakı teşvik etmeli. Yoksa keşiflerin toplumsal ilhamını kaybederiz.
Kale, yörünge eğimi ve hızı gibi veriler %99 doğal bir kuyruklu yıldızı işaret ediyor. Yapay nesne iddiası spekülasyondan ibaret. Etik masallar yerine teleskop gözlemlerine ve yörünge hesaplamalarına sadık kalalım. Yoksa bilimsel ilerleme durur.
Neyse, bu konuya başka bir zaman tekrar devam ederiz. Değerli seyirciler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Konuklarıma teşekkür ediyorum.